Merhaba arkadaşlar. Ee, bir videoda daha buluştuk sizinle. Ee, bugün akıllı telefon sokabilirmiyiz diye soran bazı arkadaşlara cevap vermek istiyorum. Çevremde de bu soruyu devamlı soranlar var. Ee, bu soruya bir cevap verelim. Ee, insanların e, aklındaki soru işaretlerini de giderelim. Arkadaşlar bu soruyu soruyorsunuz, akıllı telefon sokabilirmiyiz diye. Ama bunun yanına bir soru daha eklemeniz gerekiyor. Akıllı telefon soksak bile taburun içerisinde kullanabilirmiyiz? Yani sokmaktan daha önemli bir soru bu bence. Bu iki soruya cevap verelim. Aklınızdaki soru işaretlerini giderelim. Ee, akıllı telefon sokabilir misiniz? Evet, sokabilirsiniz. Yani çok fazla, hatta çok fazla uğraşmadan sokabilirsiniz. Yani çok ekstra taktiklere gerek yok. Ee, bir gün komutanla bir akşam muhabbet ediyorduk. Ee, bizim takım komutanıyla. Demişti ki e, ıslak mendilin içine yerleştirip telefonu soktuklarını söylemişti. Biz girerken e, çantamızı falan aramışlardı ama çok böyle detaylı bir arama olmadı arkadaşlar. Hatta bize sordu. Dedik akıllı telefonunuz var mı? Biz dedik ki yok. Üst, üstün körü valizimizi aradılar ve geçtik. Yani valizde bile sokabilirsiniz ki sokanlar da vardı zaten. Yani sokmak istedikten sonra bir sıkıntı yok. Sokarsınız. Ee, dediğim gibi ekstra bir gayrete de gerek yok. Rahatlıkla sokarsınız. Yani üç dört kişi rahatlıkla sokmuştu içeriye. Yani ondan yana bir sıkıntınız olmaz. Ama akıllı telefonu soktunuz farz edelim. Peki bu telefonu kullanabilir misiniz içeride? İşte asıl büyük problem bu. Ee, arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şimdi zaten sabah yediden akşam saat beşe kadar e, kamuflajlarınızın içinde botlarınızla beraber e, akşam beşe kadar, sabah yediden akşam beşe kadar bu şekilde dolanıyorsunuz zaten. E, botlarla koğuşlara çıkmak da yasak. Yani ve çevrenizde devamlı komutanlar var. Çünkü onların da mesai saatleri, devamlı sizin etrafınızda dolanıyorlar. Yani yürürken elinde, yani iki, iki adım atıyorsunuz bir komutana rastlıyorsunuz. Üç adım atıyorsunuz bir komutana rastlıyorsunuz. E zaten e, böyle bir ortamda yok. Hani sabah yediden akşam beşe kadar bu telefonu kullanabileceğiniz, akıllı telefonu kullanabileceğiniz bir ortam yok. Bunu iyice yani kafanıza yazın. Peki akşam beşten sonra veya cumartesi pazar kullanabilir misiniz? Cumartesi pazar zaten iki gün tatil. E, kullanabilir misiniz? Evet, kullanabilirsiniz. Ama bizim e, taburda üç dört kişi de vardı telefon ve bunların yaşadığı sıkıntıyı ben size anlatacağım şimdi. E, arkadaşlar bir kere kaldığınız koğuş otuz kişilikti bizim. Yani sizin belki otuzdan fazla olacak. Çünkü bazı taburlarda elli kişilik, altmış kişilik e, koğuşlar olduğu söyleniyordu. Yani başka bölüklerde, Kırklareli'nde <clears throat> otuz kişilikti koğuşlar. Şimdi otuz kişilik veya kırk kişilik, elli kişilik bir koğuşta siz tek başınıza o telefonu çıkarıp kullandığınızı düşünün.
Ve taburunuzun üç yüz, dört yüz, beş yüz kişi olduğunu düşünün. Sizce bu kulaktan kulağa yayılacak mı, yayılmayacak mı? Ya da komutanların kulağına gidecek mi, gitmeyecek mi? Koğuşta ya da taburda akıllı telefon var diye. Ee, bizim arkadaşlar işte o dediğim üç dört kişi e, tabii kullanırken komutanların kulağına gidiyor. Ve komutanlar bir gece baskın yapıyorlar. Ee, ve bu telefonları topladılar arkadaşlar. Tamam, hani telefonları topladılar. Herhangi bir e, tutanak falan tutulmadı. Ama telefon gitti. Bir güven kaybı da oldu. Çünkü size bu kadar diyorlar ki, yani size bu kadar iyi davranırken, yani size ego kasmazken, elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırken siz niye bunu yapıyorsunuz diye durduk yere azar işitiyorsunuz. Ee, arkadaşlar çok zorlanacaksınız kullanırken. Yani yorganınızın altına çekip, e, çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. E, nöbetçi komutanlar gece e, arada bir kontrole geliyorlar. Koğuşlara da giriyorlar. E siz şimdi saat onda yat emrini aldınız. Saat on bir on ikiye kadar yorganınızın altında telefonla oynuyorsunuz. Aniden komutan içeriye giriyor. Ya bu büyük sıkıntı yaratıyor. Ee, böyle beklediğiniz gibi çok rahat bir kullanım alanı yok. Kesin komutanlarınızın kulağına gidecek ve bu komutanlar e, eğer yani bulmak isterlerse bu telefonu da bulacaklar, sizin telefonunuzu ve alacaklar. Buna emin olun çünkü e, otuz kırk kişilik bir koğuşta siz tek başınıza telefon kullanıyorsunuz ve kulaktan kulağa bizde telefon vardı, şöyle vardı, böyle vardı. İşte karşınızdaki koğuştaki bir arkadaşınız görecek, öbürü görecek falan derken bütün tabura yayılacak. Ondan sonra komutanın kulağına gidecek ve komutan telefonunuzu alacak. Bu kesin. Ee, benim size tavsiyem telefonunuzu götürün ve emanete bırakın. Tuşlu telefonunuzla da içeri girin. E, çünkü akıl, akıllı telefonunuzu götürün dememdeki maksat da şu. E, çünkü size belli süre zamanlarda akıllı telefonunuzu kullanabilmek için izin veriyorlar arkadaşlar. Yani ödemeleriniz varsa ödemelerinizi yapabilmeniz için. İşte ne bileyim bir hastanız ya da bir çocuğu olan birisi varsa çocuğumu özledim deyip telefonu alıp görüntülü konuşabiliyor. Benim hastam vardı deyip telefonu alıp görüntülü konuşabiliyor. Ödemem vardı deyip telefonunu alıp ödeme yapabiliyor. Ee, hatta şöyle söyleyeyim. Adamın bir işi var. Adam bütün işini borsa, bütün parasını borsadan kazanıyor. Veya böyle para alışverişlerinden kazanıyor. Yani bunu yapan bir birine e, komutanlar inisiyatif alıp telefon tamamen de verebiliyor. Yani senin işin bu deyip telefon tamamen de verebiliyor. Ama siz telefonunuzu götürün ama içeri sokmayın. Çünkü gerçekten kullanması falan çok zor arkadaşlar. Ee, yani durduk yere telefonunuzu aldıracaksınız. Tamam, çıkarken geri alıyorsunuz ama durduk yere güven kaybı yaşayacaksınız ve siz de stres altında olacaksınız o telefonu her kullandığınız dakika.
Ya bunu daha rahat bir şekilde geçirmek için telefonunuzu götürün, tuşlu telefonunuzu kullanmaya devam edin. E, bu soruya da bu şekilde cevap verelim. E, artık siz de ne karar verirseniz o arkadaşlar. Telefonunuzu götürün, emanete bırakın ama içeriye sokmaya çalışmayın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.